Anneciğim yeleğini bitirmiş. Şimdi de başka bir şey başlamış. Anneciğim ne yapıyorsun?
Şimdi ne yapıyorum kızım? Bir tane bebek yeleği başladım. Molly'nin peluş iplikleriyle birlikte. Ee, hep arkadaşlar diyor hep büyükler için yapıyorsun, çocuklar için yapmıyorsun bir şey diye. Şimdi çocuklar için bir yelek başladım. Bu yelek iki ve üç yaşa uygun bir yelek olacak. Şimdi koltuk kesimine geldim. Bu yeleğimin koltuk kesimi gibi yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim yeleğimi ilk önce. Duruşunu. Şöyle bu şekilde yeleğim. Kesimleri de şöyle şu şekilde yapıyorum ben arkadaşlar. Kol altı bu. Şöyle üç tane örerek kesiyorum. üç tane bu şekilde. iki, üç. Sonra ta başa kadar gidiyorum. Burada da aynı şekilde üç tane kesiyorum. Sonra buraya geliyorum. Yine burada üç tane. Sonra burada yine üç tane. Sonra bir bir üç tane kesiyorum koltuk altında. Aynı bu yeleğimin de yeleğimin de kesimini o şekilde yaptım. Bu şekilde ilerliyorum omuz kısmına kadar.